Herkese selamlar, yeniden merhabalar sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 18-24 Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel bir hafta diliyorum şimdiden her birinize. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir göstereyim öncelikle. Bakın fincanınıza. Öncelikle şu dip kısma baktığımda şurada sanki bir insan var. Hani böyle korsanların kafasında böyle bir bandana gibi bir şey takarlar ya, onun gibi bir görüntü, bir tane ve şurada da yine bir göz var. Yani sanki bakıyor, şu gözüne kadar belli, bakar mısınız? Yani sanki böyle bir görüntü var. Şöyle işte uzamış bir burun geliyor gibi. Ya en azından ben öyle görüyorum. Umarım ekranda da böyle yan yan bakan, başında böyle korsan beresi mi diyeyim artık. Öyle bir bere görünen, gözü de çok beliren, böyle yan yan bakan bir kişi var. Yani bazı bakışlar var burada. Şimdi arkadaşlar birincisi bu düşüncelerinizin çok gizli olduğunu, düşüncelerinizin kapalı olduğunu, kimseye aklınızdan geçeni tam olarak anlatmadığınızı, anlatamadığınızı, belki yargılanırım, beğenmezler, laf söylerler, kızarlar, istemezler ya da istemez o, ben ondan hoşlanıyorum, söylemek istiyorum ama ya reddederse. Yani sonuç olarak aklınızda bir şeyler var. Biraz da sıkılmışsınız. Bakın dip kısma baktığımda biraz sıkılmışsınız. Ama söylemek için, gerçekleştirmek için, aklınızdakini yapmak için biraz fırsat kolluyor olabilirsiniz. Yani biraz param olsun yapayım. Para geçtiği zaman niyetimi söyleyeyim. Şimdi erken erken söylemeyeyim. Ne zaman olur bir şeyler böyle işte partnerim var, evlenmek istiyoruz ama aileme ben bunu nasıl söyleyeceğim? Bir şeyler biraz kesinleşsin, işte zamanını böyle bekliyorum, kolluyorum, durumlarımızı gözlüyorum. O zaman ancak bu işle ilgili işte dediğim gibi evlilik konuları, bebek konuları, bunlar böyle tam netleşsin. Ondan sonra düşüncemi, fikrimi, ne yapmak istiyorum, neler oluyor hayatımda, aklımda neler var, iş, eğitim, kariyer, para, sağlık alanında. Onu sonradan bir açıklama durumunuz var. Ama keşke daha rahat söyleyebileydiniz, söyleseydiniz. Değil mi? Ortamınız keşke daha müsait olsaydı. Çünkü böyle yan yan bakarak birazcık da zaman kolluyorsunuz. Böyle müsait bir ortam arıyorsunuz gibi gördüm. Her şeyin hayırlısı olsun. Şimdi arkadaşlar şu kısma baktığımda burada bir insan var. Sanki böyle çarmıha gerilmiş gibi. Bakın bir kol burada, bir kol burada. Bedeni, kafa kısmı zaten. Sanki böyle arkadan bakıyormuşuz gibi düşünün. Şurası sırtı, kafası, kolunun biri, diğer kolu. Bir bacağı, diğer bacağı başka bir yere gidiyor. Şimdi söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir çarmıha gerilme gibi bir olay olduğunda. Bakın sanki şöyle bakıyoruz.
Ve sırt kısmı, işte kalça kısmı olsun mesela arkadan, yani sırt kısmından bakıyoruz. Şimdi birincisi bu sizin birileri tarafından çok fazla yargılandığınızı anlatıyor. Ama bu kötü bir anlamda değil. İnsanlar size şöyle diyebilir, yani başka bir şehre gideceksin, yapabilir misin, başarabilecek misin? Yani sen başaramazsın, edemezsin gibi değil. İnsanlar çok sorgulayacaklar. Ya bak 2023'te yapacağım, kazanacağım, edeceğim demiştin. Yapamadın. Peki 2024'te ne yapmayı düşünüyorsun? Bu sefer kazanabilecek misin? Bu sefer başarabilecek misin? İşlerini yoluna koyabilecek misin? Böyle sorgulama şeklinde değil de biraz arkadaşlar belki aile birileri merak ediyor. Ya bizim evladımız, anamız, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz, partnerim ne yapacak, ne yapmayı düşünüyor? Acaba bizi bırakıp da gerçekten başka bir yere gidecek mi? Aklınızda neler var? Bakın siz bazı düşünceleri saklarken biraz da bazı insanlar, yani sizi seven insanlar tabii ki öyle kötülük olsun yermek için söylenmiyor. Sizin aklınızda neler var bunu öğrenmek isteyebilirler. Siz de biraz düşüncelerinizi kendinize saklıyorsunuz. İşte bir şey yapmak ister misin dediklerinde yok hayır hiçbir şey istemiyorum çok iyiyim diyorsunuzdur ama aslında yapmak istediğiniz çok şey vardır. Biraz böyle düşüncelerimi kendime saklamak istiyorum ama onlar da çok karıştırıyorlar. Çok soruyorlar bana ben ne yapacağım diye böyle bir haftanız görünüyor açıkçası. Bu bir. İkincisi elinizde bakın bir tane U harfi var. Şöyle göstereyim. Elinizde bir tane U harfi var. Birincisi geri dönüş alma durumlarınız olabilir. Ki sağ elinizde zaten görüyorsunuz. Bu sizin ya ben bir para alacağım dedim ama hala almadım. Ve haliyle ailem bana bunu soruyor. Ben iş yerinden, başvurduğum yerlerden geri dönüş bekliyorum ve haliyle ailem de bana ben geri dönüş aldım mı, alacak mıyım, alırsam ne olur, almazsam ne olur? Bana bunu çok soruyorlar. Partnerin geri döndü mü, işten geri dönüş aldın mı gibi biraz sorular gelebilir. Hani alacağınız geri dönüşlerle ilgili bir soru gelebilir. Bir de arkadaşlar ikili ilişkilerle ilgili bir ilerleme dönemi var. Bu iş hayatında siz ve patronunuz, siz ve arkadaşınız bir yol çizebilirsiniz. Siz ve partneriniz bir yol çizebilirsiniz. İç güveysi durumları varsa bu evden bir çıkış durumları gündeminizde olabilir. Ve bu iki kişi tabii ki siz evladınız. Böyle bir ikili grup görünüyorsunuz. İkili ilişkilerde hep böyle işleri yoluna koyma, bir yerden başka bir yere geçme, yeni bir kaynak bulma, maddi kaynak, manevi kaynak, yeni bir insanı hayatınıza çekme. Hep böyle bir şeyleri bulma, arıyorum, buluyorum, oraya doğru gidiyorum şeklinde bir şey var. Ve hep bir kurtuluş arayan hal içerisindesiniz bu hafta. Yani biraz daha çözüm arıyorum artık. Hani boş şeylerle oyalanmak istemiyorum dediğiniz bir dönem. Bu süreçte de arkadaşlar kilolu bir insan, bir kadın size çok çok yardımcı olabilir. Buraya geldiğimde arkadaşlar bir karından böyle bıçaklanmış gibi bir durum var. Hanedeki kişilerinden birisinin çok büyük bir sıkıntısı var. Sıkıntıdan artık midesi böyle şişmiş. Yani midesi <laughs> gaz dolmuş. Sıkıntıdan şiştim yani midem ağrıyor artık Denir ya. Yani sıkıntısı vurmuş yani bir yerlerine. Sağlık sorunu yaşayabilecek duruma gelmiş. Bu hafta arkadaşlar bu kişinin gazını alan bir insan var. Kötü sözler değil, böyle yavaş yavaş, deşeleye deşeleye, böyle karşısındaki insanı konuşturarak senin neye canın sıkılıyor? Borcu mu var? Kaç? 10. O 10 mu sence? Daha fazla olsa daha fazla senin borcunu kapatırdım. Yani karşı tarafa güven vererek bir konuşma, arkasından da ya işte 10 dediğime bakma sen 12, 13. Hani böyle bir muhabbet geçebilir. Ya işte var mı hayatında birileri? Yok yok. İşte biraz deşelendi birisi var yani ama çok da belli değil. Hani böyle çok ortalama bir konuşma. Birazcık bakın bu hafta deşeleme haftası diyebilirim. Ve dediğim gibi bu kişinin bu konuyla ilgili canı sıkılıyor. Bu kadın yine bir yardımcı olma çabası içerisinde, özellikle de arkadaşlar hani haftanın başında diyeyim yani ayın 19'u görünüyor şu kısımda. Ama tam net tarih vermek yani doğru değil. Şöyle bir devam ettiğimde burada genel olarak bir kalabalık var. Sürekli konuşmalar var, sürekli planlar, projeler var. Bazıları gerçekleştirilmeyi gerçekten hak eden ve hani olacak yani illaki olacak diyerek ilerleyeceğiniz işler, bazıları olsa da olur olmasa da olur dediğiniz durumlar. Ama şunu söyleyeyim, çok büyük gruplaşmalar var. Yani aile arası, akraba arası, çocuklarınız okulda bunu yaşayabilir. Yani siz kendi hayatınızda da akrabalar arası, iş yerlerinde bakın bu olabilir. Çok fazla böyle bir gruplaşma var. Herkes böyle birbirini tutuyor. Herkes böyle birbirini sorguluyor. Bir gruptaki insan gidiyor diğer gruptaki kişilerden laf almaya çalışıyor. Oradakini alıyor, o tarafa götürüyor. Aşırı derecede laflar çok fazla dönüyor. Belki de ortalık hani biraz ailemizde, iş yerinde çok fazla. En iyisi ben kimseye bir şey söylemeyeyim, düşüncelerimi kendime saklayayım dediğiniz bir dönemin içerisindesiniz. Burada arkadaşlar elinizde kocaman bir E harfi. Şurada açık ve net. Bir E harfi var. Bu sizin iyilik yaptığınızı ve iyilik yaptım karşılığında hani iyilik görmeyi beklemiyorum ama en azından hani unutmasın. Hani ben onu zamanında kollamıştım. Şimdi de bunu unutmasın dediğiniz bir insanın suratına maalesef ki ben sana iyilik yaptım, nasıl bu kadar nankör olursun diye suratına suratına bakın bu E harfini yaptığınız iyiliği suratına vuruyorsunuz. Zaten E harfi ters dönmüş. Hani keşke iyilik yapmasaydım diye biraz da pişman olduğunuz, hani iyilik yaptığınız için pişman olduğunuz bir insan. Bu kişiye gerçekten büyük iyilikler yapmışsınız. Adında soyadında T harfi var. L bir de A harfi görünüyor, açık söyleyeyim. Bu kişiyle arkadaşlar hani artık baya baya iletişiminizi koparttığınız bir dönemin içerisindesiniz. Aynı zamanda şurada bir tane P harfiniz var, iki tane de göz var.
P harfi biraz daha böyle arkadaşlar ilişkiler, sevgili, sevgili olma durumları, partneriniz, eşiniz, bu kişileri anlatıyor. Yani aşk hayatınızdaki insanı ya da aşk hayatınıza girebilecek bir insanı. Bu dönemde bu kişiyi hem gözlüyorsunuz hem de bana iki tane söz verdi. Ya da iki konu var, onu düzelteceğini söyledi. İki konuyu halledeceğini söyledi. Bu iki durumu düzeltmesini bekliyorum. İki konuda kalbimi kırdı, benimle tartıştı, işte bir şeyleri iddia etti. Yapacağım, halledeceğim, düzelteceğim dedi. Söz de verdi, yeminlerini de etti. Hadi bakalım ne olacak? Ben bu aşk hayatımdaki insan ya da aşk hayatıma girecek insanın söyledikleri doğru mu, yalan mı, yapar mı, yapmaz mı, yapabilir mi, yapamaz mı? Bunları kontrol ediyorum dediğiniz bir dönemdesiniz. Bu dönemde biraz böyle kalem, mühür, imza gibi işte böyle bir şeyi bastırma, davetiye bastırma, tişört bastırma, kupa üstüne bir şeyler bastırma, böyle baskı ile ilgili birazcık işleriniz olabilir. Şimdi birisiyle bakın çok güzel bir konuşmanız var. Çok samimi bir konuşma arkadaşlar. Böyle bağdaş kurmuş. Sizi hiç böyle ön yargılı olmadan bir dinleme durumu var. Ve gerçekten siz de ona karşı çok iyisiniz. O da size karşı çok çok iyi. Birbirinize de el uzattığınız, birbirinize de destek olduğunuz bir insan var burada. Vallahi arkadaşlar hani harf var mı derseniz bir tane V harfi görünüyor. Ama o V harfinden öte bu kişinin biraz malı mülkü olan ya da eğitim alan bir insan, kariyer peşinde de koşturmayı düşünüyor olabilir. Biraz böyle özgürlükçü, kimse bana karışamaz diyen, o bana hiçbir şey söyleyemez diyen birisi ve birazcık da sağlık problemleri olan bir insan. Yani kişiyi tanımlamak gerekirse size gerçekten bu dönemde güzel konuşmalar içerisinde olabilir. Bir de B harfi görünüyor burada. Hani V ve B harfleri de yine görünüyor. Onun haricinde iki kişisinin zaten ikili ilişkilerde çok güzel bir dönem olduğunu söylemiştim. Ama üçüncü kişiler, özellikle adında soyadında S, U harfi olan bir üçüncü kişi birazcık sizin ilişkinize burnunu sokmaya çalışabilir. Gene ikili ilişkiler görüyorsunuz. Burada dans edercesine görünüyorsunuz. Şurada güzel bir balığınız var. Bu sizin bir yol balığınız. Yani yola gidebilirsiniz. Çünkü bir ayakkabı gibiydi ucu da. Hem yola gidebilirsiniz hem de ayakkabılar böyle iş ortamlarını, iş çalışma ortamları, buraları biraz anlattığı için tabii ki iş döneminizde olabilir. Bir iş olayına giriş yapabilirsiniz. Biraz daha ama gezmeyle alakalı. Emek verdiğiniz yerden artık arkadaşlar bir ağaç çıkmış, güzel şekli şemali belli bir ağaç gövdesi var. Kendisi böyle belli, üstü yüz yuvarlak güzel şekillendirilmiş bir ağaç gibi görünüyor. Bu dönemde verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilirsiniz. Aklınızdaki soru işaretleri de inşallah bir kişi tarafından bu dönemde çözülüyor. Benim sizler için sevgili dostlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.